Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde Cumhuriyet dönemi modernizmi esas alan sanatçılarla ilgili yazar eser çalışması yapacağız. Yazarlarla ilgili kısa bilgiler verdikten sonra onların eserlerini tanıtmaya çalışacağım. Serimizin 11. dersi olacak arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Hemen hatırlatmalıyım ki bütün Türk Edebiyatı'nın bütün dönemleriyle ilgili detaylı konu anlatımlarına, sanatçılar ve eserlerle ilgili bilgilere kanalın oynatma listesinden de ulaşabilirsiniz. Bu dersimizin amacı sizlere eserleri tekrar hatırlatmak. Şimdi sanatçılarımızla beraber çalışmamıza başlayalım. Arkadaşlar burada ilk değineceğimiz isim Sait Faik Abasıyanık. Bu sanatçımızı bireyin iç dünyasına esas alan sanatçılar içerisinde de değerlendirebiliriz ama ben burada anlatacağım sizlere. Şimdi Sait Faik'in hikaye anlayışını aslında 3 dönemde inceleyebiliriz. İlk dönemde insan sevgisi, ikinci dönemde bu insan sevgisi yerini umutsuzluğa ve boş vermişliğe bırakacak. Daha sonra ise sürrealizmden etkilendiğini görüyoruz. Ayrıca kendisi arkadaşlar İstanbul hikayecisi olarak biliniyor. Bunun dışında ise Çehov tarzı hikayeciliğin yani durum hikayeciliğinin en önemli isimlerinden biri. Burada durum hikayeciliği denildiğinde aklımıza Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık gelmeli. Şimdi eserlerine bakalım. Onu özellikle öyküleriyle hatırlamalısınız. Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, Kumpanya, Az Şekerli, Son Kuşlar, Havuzbaşı, Tüneldeki Çocuk, Alemdağ'da Var Bir Yılan. Peki burada özellikle nelere dikkat etmeliyiz? Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Son Kuşlar, Alemdağ'da Var Bir Yılan, bu eserlere dikkat etmeliyiz. Sait Faik önemli bir isim. Diğer eserlerini de aşinalık kazanırsak iyi olur. Roman türündeki eserlerimiz Kayıp Aranıyor, Medarı Maişet Motoru, şiir türünde ise Şimdi Sevişme Vakti isimli bir eserimiz söz konusu. Diğer sanatçımız Yusuf Atılgan. Özellikle arkadaşlar iç çözümleme ve bilinç akışı gibi teknikleri kullanarak bireyin ruh dünyasını bizlere anlatmaya çalışacak. Dolayısıyla da psikolojik yabancılaşmayı, yalnızlık temalarını, bireyin toplumdan kaçışını, kendisiyle çatışmasını eserlerinde işleyecek. Roman türünde önemli olan iki eserimiz var. Bunlardan ilki Aylak Adam, diğeri ise Anayurt Oteli. Canistan tamamlanmamış bir eser. Arkadaşlar her iki esere de dikkat etmeliyiz. Aylak Adam'da karakterimiz C. İnsan ve şehir yaşamı psikolojik bir yaklaşımla verilecek. Az önce söylediğim gibi yabancılaşma, yalnızlık ve aile kavramları irdelenecek. Anayurt Oteli'nde ise kahramanımız Zebercet. İnsanın anı anlamlandırma çabası, neden ve niçin yaşıyorum sorusu ile yalnızlık, aşk ve cinsellik temaları işlenecek. Canistan yarım kalan bir roman, kendi hayatından izler taşıyor, yani otobiyografik bir eser. Öykü türünde ise Bodur Minareden Öte ve Eylemci isimli eserlerimiz var. Özellikle Anayurt Oteli'ne ve Zebercet karakterine dikkat etmelisiniz arkadaşlar.
Diğer sanatçımız Oğuz Atay. Oğuz Atay modern yani postmodern romanın en önemli isimlerinden biri. Özellikle de arkadaşlar Türk aydınını ele aldığı eserleriyle ön plana çıkacak. İroni, yergi, alay gibi kavramlardan yararlanacak. Postmodern romanda sıklıkla gördüğümüz bilinç akışı, iç çözümleme gibi teknikleri de kullanacak. Şimdi hepimizin aşina olduğu romanları neler beraber bakalım. Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar ve Bir Bilim Adamının romanı. Öykü türünde Korkuyu Beklerken, oyun türünde ise Oyunlarla Yaşayanlar var. Arkadaşlar 3 romanına da dikkat edeceğiz. Tutunamayanlar'da modern şehir yaşamı içinde bireyin yaşadığı yalnızlık ve toplumdan kopuş. Tehlikeli Oyunlar 4 bölümden oluşacak ve bu eserde Hikmet Benol'ün yaşamı, hayalleri, hayata yabancılaşması anlatılacak. Bir bilim adamının romanında ise hocası olan Profesör Doktor Mustafa İnan'ın hayatını konu edinecek. Dediğim gibi öykü türünde Korkuyu Beklerken, oyunda ise Oyunlarla Yaşayanlar var. Ayrıca yarım kalmış olan Eylem Bilim isminde bir eseri de söz konusu. Size tavsiyem romanlarını unutmamanız. Arkadaşlar Rasim Özdenören eserlerinde yerli olma olgusunu ön plana çıkaran bir isimdir. Ve bu çerçevede genelde eserlerinde değerlerinden kopan bireyi, bu bireyin sorunlarını, kültürel yabancılaşmayı, aile çözümlemelerini, bireyin bunalımlarını işleyecek. Biz onu gül yetiştiren adam olarak biliyoruz ki romanının adı da budur. Öykü türünde Çok Sesli Bir Ölüm, Denize Açılan Kapı, Çarpılmışlar, Hastalar ve Işıklar, Ansızın Yola Çıkmak, Kuyu, Çözülme gibi eserler var. Rasim Özdenören ayrıca arkadaşlar Küçürek Öykü'nün de önemli isimlerinden biri. Bu noktaya dikkat edelim. Küçürek Öykü ile ilgili soru gelebilir. Arkadaşlar Küçürek Öykü'yü anlattığım bir dersimiz var ama kısaca bahsetmiş olayım. Bu öyküler bir cümleden dahi oluşabilir ve 750 kelimeyi aşamaz. Sembolik bir anlatım söz konusudur. Okuyucuyu daha aktif kılmak adına oluşturulan bir hikaye türüdür. Burada Rasim Özdenören, Ferit Edgü gibi isimler hemen akla gelmelidir. Diğer sanatçımız İnci Aral. İnci Aral eserlerinde arkadaşlar özellikle kadın olgusunu ele alacak, kadın erkek ilişkilerini, kadının kimliğini sorgulayacak ve modern birçok teknikten de faydalanacak. Bir şey daha var burada, anahtar sözcük olarak kullanabiliriz, resim arkadaşlar. Yani resim sanatı ve bu sanatla ilgili kavramları eserlerinde fazlasıyla kullanacak. Anlatım açısından da resimden faydalanacak. Hatta bazı eserlerin ismi renkler olacak. Dolayısıyla da bu noktada bu anahtar ifadelere dikkat etmek gerekiyor. Öykülerimiz Ağda Zamanı, Uykusuzlar, Kıran Resimleri, Sevginin Eşsiz Kışı, Ruhumu Öpmeyi Unuttun gibi eserler var. Roman türünde ise Ölü Erkek Kuşlar, Yeni Yalan Zamanlar, Hiçbir Aşk Hiçbir Ölüm, Mor, İçimden Kuşlar Göçüyor, Taş ve Ten. Arkadaşlar romanlarında özellikle bazılarını öne çıkarmak zor. Dolayısıyla hepsine aşinalık kazanmakta fayda var. Öykülerinde ise Ağda Zamanına dikkat ediyoruz. Sevginin Eşsiz Kışına dikkat ediyoruz. Dikkat edilmesi gereken bir isimdir.
Diğer sanatçımız Nobel Edebiyat Ödülünü almış olan Orhan Pamuk. Kültürel ögelerden yararlanacak, inançları, geleneği, bu geleneği oluşturan motifleri kullanacak, felsefeden yararlanacak. Arkadaşlar Doğu-Batı karşıtlığını eserlerinde işleyecek. Dolayısıyla da diğer sanatçılarda söylediğimiz gibi bunları yaparken modern, postmodern romanda gördüğümüz tekniklerden de faydalanacak. Şimdi onun eserleri yani romanları üzerinde durmakta fayda var. Cevdet Bey ve oğullarında Cevdet Işıkçı ailesinin hikayesini, Sessiz Ev'de arkadaşlar üç kardeşin babaannelerini ziyaret etmek üzere gittikleri Cennet Hisar'da geçirdikleri bir haftayı, Beyaz Kale'de ise 17. yüzyılda geçen tarihsel bir olguyu, Kara Kitap'ta Avukat Galip'in kaybolan eşi Rüya'yı arama serüveni, Benim Adım Kırmızı'da nakkaşlar üzerinden sanatta üslup özgünlük kavramlarını, Kar isimli eserinde ise arkadaşlar gazeteci K'nın Kars'taki kadın intiharlarını araştırmasıyla başlayan gerginlikleri anlatacak. Bunun dışında Masumiyet Müzesi, Yeni Hayat, Kırmızı Saçlı Kadın, Veba Geceleri gibi eserlerimiz de var. Arkadaşlar Adalet Ağaoğlu eserlerinde Türkiye'nin farklı dönemlerini ve bu dönemlerdeki bireyi, aydını ele alacak. Modern anlatım tekniklerini yine kullanacak. Dediğim gibi karakterler, romanlarındaki karakterler özellikle aydınlar olacak arkadaşlar. Bu noktada dikkatli olmalıyız. Roman türünde Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi Hayır, Fikrimin İnce Gülü, Yaz Sonu, Romantik Bir Viyana Yazı. Burada arkadaşlar roman türünde özellikle şu üçlemeye dikkat etmeliyiz. Dar Zamanlar üçlemesidir bunun adı. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır. Ne demiştik? Bu üçlemenin adı arkadaşlar Dar Zamanlar üçlemesidir. Bu romanlara dikkat edelim lütfen. Özellikle Bir Düğün Gecesi'ni de tavsiye ederim. Öykü türündeki eserlerimiz Yüksek Gerilim, Sessizliğin İlk Sesi, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri, tiyatro ve radyo oyunlarımız da var. Yaşamak, Evcilik Oyunu, Sınırlarda Aşk, Çatıdaki Çatlak, Tombala, Kış ve Barış gibi. Ama benim size tavsiyem özellikle romanlarına dikkat etmeniz. Ve söylediğim gibi Dar Zamanlar üçlemesi burada öne çıkıyor. Diğer sanatçımız Bilge Karasu arkadaşlar eserlerinde genelde imgesel bir anlatımı tercih edecek. Ayrıca yazmış olduğu Gece kitabıyla da Pegasus ödülünü alacak. Hikaye türündeki eserlerimiz Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, romanlarımız Gece ve Kılavuz, Masal Göçmüş Kediler Bahçesi, düz yazılarımız ise Kısmet Büfesi, Narla İncil'e Gazel, 6 Ay Bir Güz. Dediğim gibi burada özellikle iki romanına dikkat ediyoruz. Gece ve Kılavuz. Gece romanıyla arkadaşlar Pegasus ödülünü alacak. Kılavuz romanı ise polisiye türünde bir romandır ve fantastik ögeler de içerir.
Arkadaşlar Nezihe Meriç Türk Edebiyatı'nın önemli öykücülerinden biridir. Ayrıca durum hikayecisidir. Yani Çehov tarzı hikayeciliğin temsilcisidir. 70'li yıllardaki siyasi olayları anlatacak ve kadın çocuk problemlerini ele alacak. Kadın çocuk problemlerini eserlerinde ele alacak. Roman Korsan Çıkmazı, Boşlukta Mavi. Öykülere dikkat etmeliyiz. Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Bir Kara Derin Kuyu, Yandırma, Gülün İçinde Bülbül Sesi var. Burada özellikle Boz Bulanık, Topal Koşma, Menekşeli Bilinç, Gülün İçinde Bülbül Sesi var isimli öykülere dikkat ediyoruz. Diğer sanatçımız Ferit Edgü. Daha önce de söylediğim gibi, hatta az önce söylediğim gibi arkadaşlar, küçürek öykücülüğün önemli isimlerinden biridir. Yine bireyin psikolojik derinlikleriyle ele alacak. Burada hemen hatırlatmalıyım ki o romanı önemli. Arkadaşlar bu roman Hakkari'de Bir Mevsim adlı bir film ile sinemaya aktarılacak ve 1983 yılında 33. Berlin Film Festivali'nde de ödül alacak. Ki şu anda kitap da o isimle basılıyor. Kitabı mutlaka tavsiye ederim. Okuyun derim kitabı. Diğer romanımız Kimse. Öykü türündeki eserlerimiz Kaçkınlar, Bir Gemide, Bozgun, Av, Ressamın Öyküsü, Doğu Öyküleri, Eylül'ün Gölgesinde Bir Yaz. Ders denemelerimiz var. Ders notları, yazmak eylemi, yeni ders notları, şiir, Ahminel Aşk. Dediğim gibi o romanına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Hakkari'de askerlik için bulunurken orada öğretmenlik de yapacak ve anıları üzerinden romanı kaleme alacak. O romanı dediğim gibi Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya aktarılacak ve Berlin Film Festivali'nde de ödül alacak. Arkadaşlar Füruzan eserlerinde özellikle kadını, kadın olgusunu, kadın problemlerini, çocukları ele alacak. Bunun dışında ise burjuva aileleri, göçmenleri, yoksulları işleyecek. Öykü türünde dikkat edeceğimiz eser Parasız Yatılı'dır ki bu eserle Sait Faik Hikaye Ödülünü alacak. Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gecenin Öteki Yüzü diğer eserler. Burada özellikle Parasız Yatılı'ya dikkat ediyoruz. Roman türünde 47'liler bu eserde 68 öğrenci hareketlerini 12 Mart dönemini konu alacak. Berlin'in Nar Çiçeği diğer eserlerimiz. Burada da arkadaşlar 47'liler isimli esere dikkat ediyoruz. Gezi röportaj türündeki eserimiz ise işte bizim Rumeli'dir. Burada Bosna Savaşı esnasında Balkanları kapsayan yolculuğunun izlenimlerini verecek. Arkadaşlar Pınar Kür eserlerinde toplumsal sorunlarla beraber kadın problemlerini işleyecek ve bu noktada yazdığı romanlarla da ön plana çıkacak. Romanlarımız Yarın Yarın, Küçük Oyuncu, Asılacak Kadın, Bitmeyen Aşk, Bir Cinayet romanı, hikayelerimiz ise Bir Deli Ağaç, Akışı Olmayan Sular, Hayalet Öyküleri.
Burada özellikle Yarın Yarın isimli esere dikkat ediyoruz. Asılacak Kadın isimli esere dikkat ediyoruz ve bir cinayet romanına dikkat ediyoruz. Postmodern özellikler gösteren polisiye bir romandır. Arkadaşlar Yarın Yarın isimli eserinde mutsuz bir evlilik geçirmiş olan genç bir kadınla radikal sol örgütlere katılmış bir gencin evliliği 12 Mart darbesi çerçevesinde ele alınacak. Asılacak Kadın'da ise Melek isimli kahramanımızın hikayesiyle karşılaşacağız. Diğer sanatçımız Latife Tekin. Latife Tekin arkadaşlar yakın zamanda sorulmuş bir isimdir. Sevgili Arsız Ölüm isimli eseriyle bizlere soruldu. 2019 AYT'de sorulmuştu sanırım. Tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim ama yakın zamanda soruldu. Büyülü gerçekçilik akımının önemli isimlerinden biri. Yenilikçi bir isim. Romanlarımız Sevgili Arsız Ölüm ki bu romanda arkadaşlar pastiş tekniğinden de yararlanacak. Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Aşk İşaretleri, Unutma Bahçesi, Buzdan Kılıçlar. Burada nelere dikkat ediyoruz? Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri ve Unutma Bahçesi'ne dikkat ediyoruz. Senaryo türünde Bir Yudum Sevgi, hatıra türünde ise Gümüşlük Akademisi isimli eserlerimiz var. Diğer sanatçımız Buket Uzuner. Arkadaşlar eserlerinde alegorik bir anlatım tercih edecek. Bunun dışında düşsel ve fantastik ögelerden yararlanacak. Roman, öykü, gezi yazısı gibi türlerde de eserler verecek. Romanlarımız Kumrala'da Mavi Tuna, İç Savaş ve Aşk temalı bir roman. Uzun Beyaz Bulut Gelibolu dikkat edilmesi gereken bir eser. Balık İzlerinin Sesleri, İki Yeşil Susamuru, Anneleri, Babaları ve Sevgilileri ve Diğerleri, bu esere de dikkat ediyoruz. Diğer eserimiz Su Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları ki bu bir seridir arkadaşlar. Yani birincisi Su Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları, ikincisi Toprak Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları, üçüncüsü Hava Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları. Öykü türünde Güneş Yiyen Çingene, Şairler Şehri, Karayel Hüznü, Benim Adım Mayıs. Gezi türünde Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları ki bu esere de dikkat etmelisiniz. 80'lerde tek başına sırt çantalı seyahatleri sırasında yazdığı notlardan oluşacak ki bu eseriyle de kadın gezgin olgusuna dikkat çekecek. Deneme türünde Benim Adım İstanbul, Selin ve Cem'le Yolculuklar, otobiyografi ise Gümüş Yaz, Gümüş Kız. Diğer sanatçımız Nazlı Eray. Eserlerinde arkadaşlar fantastik ögeler görüyoruz ki kendisi büyülü gerçekçilik akımının en önemli isimlerinden biridir. Öykü türündeki eserleri Ah Bayım Ah, Kız Öpme Kuyruğu, Aşk Artık Burada Oturmuyor, Kuş Kafesindeki Tenor. İlk üç esere dikkat edelim, bunlar karşımıza çıkabilir. Ah Bayım Ah, Kız Öpme Kuyruğu, Aşk Artık Burada Oturmuyor. Roman türünde ise Pasifik Günleri, Deniz Kenarında Pazartesi, Arzu Sapağında İnecek Var fantastik bir romandır. Zevkle okuyacağınızı düşündüğüm bir eserdir, mutlaka bakın derim. El Yazması Rüyalar, Aşkı Giyinen Adam, Sis Kelebekleri.
Arkadaşlar diğer sanatçımız Leyla Erbil, öykü türündeki eserleriyle adından söz ettirecek ve yenilikçi bir sanatçımızdır kendisi. Roman türünde Tuhaf Bir Kadın, Tuhaf Bir Erkek, Karanlığın Günü, Mektup Aşkları, Kalan Cüce ilk iki esere dikkat ediyoruz. Öykü türünde Hallaç, Gecede Eski Sevgili üçüne de dikkat edelim. Deneme türündeki eserimiz ise Zihin Kuşları. Tabi burada hemen bir hatırlatma da yapayım. Ahmet Arif'in kendisine yazdığı, hiçbirine de karşılık vermediği mektuplardan oluşan Leylim Ley isimli bir eser var arkadaşlar. Ahmet Arif kendisine karşı derin bir aşk besler ve ona mektuplar yazar. Leyla Erbil hiçbirine cevap vermez. Ahmet Arif'in ölümünden sonra Leyla Erbil'in ölümünden hemen önce kendisinden de izin alınarak bu mektuplar kitaplaştırılır. Leylim Ley isimli bir eserdir bu. Çok içten samimi duyguları barındıran mektuplardır. Okumanızı tavsiye ederim. Diğer sanatçımız Vüsat Orhan Bener. Arkadaşlar Çehov tarzı öykücülüğün temsilcilerinden ve eserlerinde özellikle ölüm kavramını ele alacak. Romanlarımız Buzul Çağın Virüsü, Bay Muannit Sahtegi'nin Notları, öykü türünde Dost, Yaşamasız, Siyah Beyaz, Kara Tren, Mızıkalı Yürüyüş, Leblebici, oyun türünde Ihlamur Ağacı, İpin Ucu, şiir türünde ise Manzumeler isimli eserlerimiz var. Burada arkadaşlar özellikle dikkat etmeniz gereken eserler Buzul Çağın Virüsü, Dost ve Mızıkalı Yürüyüş'tür. İhsan Oktay Anar eserlerinde arkadaşlar felsefeden yararlanacak, tarihten yararlanacak ve üst kurmaca tekniğini kullanan en önemli yazarlarımızdan biri olacak. Puslu Kıtalar Atlası'nı tavsiye ederim, okuyun, ilk romanıdır. Kitabul Hiyel, hırs ve zekanın birleşimi ve sonuçları ele alınır. Efrasiyab'ın hikayelerinde sevgi vurgusu öne çıkar. Amat eserinde ise gemi metaforu üzerinden iyi ile kötünün bitmeyen savaşı verilir. Suskunlar'da Mevlevi kültürü ele alınır. Diğer eserlerimiz 7. Gün, Galis Kahraman'dır arkadaşlar. Diğer sanatçımız Hasan Ali Toptaş, Türk Edebiyatı'nın Kafka'sı olarak bilinir. Postmodern edebiyatın da en önemli isimlerinden biridir arkadaşlar. Ki onun Gölgesizler isimli romanı sinemaya da uyarlanacak. Ayrıca Bin Hüzünlü Yaz isimli eseriyle de Cevdet Kudret Edebiyat Ödülünü alacak. Romanlarımız Sonsuzluğa Nokta, Gölgesizler, Kayıp Hayaller Kitabı, Bin Hüzünlü Yaz, Uykuların Doğuşu, Heba, Kuşlar Yasına Gider. Burada özellikle Gölgesizlere ve Bin Hüzünlü Yaz isimli esere dikkat ediyoruz. Öykü türünde Bir Gülüşün Kimliği, Yoklar Fısıltısı, Ölü Zaman Gezginleri, çocuk edebiyatı türünde de eserleri var. Ben Bir Gürgen Dalıyım. Son sanatçımız Tomris Uyar arkadaşlar öykü ve günlük yazarlarımızdan bu türdeki eserleriyle ön plana çıkacak. Ayrıca Yürekte Buka ve Yaza Yolculuk isimli eserleriyle de Sait Faik Hikaye Ödülünü alacak.
İpek ve Bakır, Ödeşmeler, Diz Boyu Papatyalar, Yaz Düşleri, Düş Kuşları, Sesler, Yüzler ve Sokaklar, Günlerin Tortusu, günlük türündeki eserimiz Gün Dökümü. Burada dikkat edeceğimiz eserler Yürekte Buka ve Yaza Yolculuk'tur. Böylece arkadaşlar modernizmi, postmodernizmi eserlerinde esas alan ve bunlardan etkilenerek eser veren sanatçıları ve onların eserlerini tekrar sizlere hatırlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Kanala destek olur ve yorum bölümünde düşüncelerinizi belirtirseniz memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.